Evet, bugün sevgili yaylara bakıyoruz. Benim canım yaylarım. Çok üzüldüler bu ara, çok kırıldılar, çok kaybettiler. Çok canları yandı sevdiklerinden, yalnız kaldılar, değişmek zorunda kaldılar. Şimdi bu haftada geçen haftanın etkileriyle devam ediyorlar. Biraz daha böyle hani sağlam, biraz daha böyle artık durumla barışmışlar. Bekar yaylar, karşınıza S harfi, Y harfi, M harfinden esmer bir insan gelebilir. Çok da güzel ruh eşiniz gözüküyor. İlişkisinde problem olanlarda bu süreci toplayabileceklerini sanmıyorum. Biraz ayrılık gibi gözüküyor. İnşallah onlar için hayırlı olur. Evle alakalı problemler var. Evli yaylar. Evlerinizde tadilat, hasar, işte su patlağı, elektrik kaçağı vesaire vesaire problemler gibi uğraşıyorsunuz. Evle alakalı buralar biraz sıkıntılarınız olabilir. Ayrıca evde anne babayla yaşayanlar, anne baba tarafından sıkıntı, aileyle bağdaşamama, aileyle durumu halledememe gibi problemler söz konusu. Yakın arkadaşlarınızda, sosyal çevrenizde tartışma, biraz böyle dilinizin ölçüsünün olmaması, fevri tavırlarınız bu konuda biraz size kaybettirebilir ama genel anlamda ferah çıkıyorsunuz. Para konusunda biraz daha böyle hani kendinizi toplamanız gereken, planlı gitmeniz gereken bir dönem. En azından bir iki ay kadar böyle duruyor. Yurt dışına gidecek olanlar, dışarı seyahat edecek olanlar, bulundukları yeri değiştirecek olanlar, sizlere böyle güzel haberler var. Bu gideceğiniz yolla alakalı kolaylıklar ve kapılar açılmış. İnşallah sizin için hayırlısı olur. Genelinizde nazar etkisi var. Gerçekten kocaman kocaman gözler almışsınız. Kocaman kocaman laflar almışsınız. İnşallah en yakın zamanda atlatırsınız da yalnız biraz böyle elinizden hayır çıkması gerekiyor. Biraz böyle özellikle beş ile on yaş arası çocukları sevindirin. Çünkü gerçekten çok nazar, kaza, bela, terslik etkisi var. İftiraya maruz kalabilirsiniz bu zaman zarfında yakınlarınızdan. Hiç takmayın, kendi haline bırakın her şeyi. Sonunda haklılığınız ortaya çıkacaktır. Ayrılmak üzere olanlar, ilişkinizde üçüncü kişi etkisi var. Araya giren bir arkadaş, yeni bir insan, aldatılma. Çok güvendiğiniz insanların bu zamanda sizler için iyi şeyler yapmadıklarını, iyi şeyler söylemeklerini duyacaksınız. İnşallah kalbiniz çok kırılmaz. Kendinize çok iyi bakın.